Söz sırası Sayın İbrahim Özyavuz'a ait. Buyurun Sayın Özyavuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri. 2021 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinde yer alan GAP ve DAP Başkanlıkları bütçesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubum adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve bizleri izleyen büyük Türk milletini saygıyla selamlıyorum. GAP Bölge Kalkınma İdaresi Teşkilatı 27 Ekim 1989 tarihli Bakanlar Kurulu kararı ve 6 Kasım 1989 tarihli resmi gazetede yayımlanan GAP Bölge Kalkınma İdaresi Teşkilatı'nın kuruluş ve görevleri hakkındaki kanun hükmünde kararname ile kurulmuştur. Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı projesi olan GAP, bugüne kadar hazırlanan bölgesel kalkınma planları içerisinde en etkin olanıdır. GAP entegre bölgesel kalkınma yaklaşımı ve sürdürülebilir insani gelişme felsefesiyle uluslararası literatüre geçen ve marka değeri olan bir projedir. Harran Ovası'nın büyük bir kısmının 1995 yılından itibaren sulanmaya başlanması, tarımsal ürün deseninde çeşitliliği, verim ve gelir artışını sağlamıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Covid-19 salgını ile başa çıkabilmek için tüm dünyada seyahat, ticaret, sokağa çıkma gibi yasaklar uygulanmaktadır. Ülkelerin sınırları kapatılmış, insan geçişleri azaltılmıştır. Bu süreçte ülkeler kendi kendilerine yetebilmek zorunda kalmıştır. Tarım kendi kendine yetebilen ülkeler için hayati önemdedir. Tarım ve toprak, ekmek ve su demektir. Bu sebeple tarıma ve tarım işçisine verilen önem arttırılmalı, hakları daha iyi korunmalıdır. Bölgemizde tarıma can veren GAP'ın önemi bir kez daha anlaşılmaktadır. Hal böyle olunca tarımdan daha fazla verim alabilmek için GAP ve DAP gibi benzeri tarıma yönelik projelerin üzerinde daha çok durulmalıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, GAP'ın merkezinde bulunan Şanlıurfa'mda elektrik kesintileri ve düzensiz akımlar her kesimden vatandaşımızı mağdur etmektedir. Yaşanan elektrik kesintileri evlerde cihazların yanmasına, bozulmasına neden olmaktadır. Elektrik kesintileri iş yerlerinde üretimin durmasına, vatandaşlarımızın milyonlarca liralık maddi kaybına sebep olmaktadır. Elektrik şirketi kesintilerin sebebini kaçak kullanım oranının yüksekliği olarak gösterse de kaçak kullanımı önlemeye yönelik herhangi bir yatırımı bulunmamaktadır.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Şanlıurfa'mızda bulunan Evren Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi esnafı için hayati önem taşıyan ilimizin kuzeybatı çevre yolunun bitirilememesi esnafımızın mağduriyetine sebep olmaktadır. Halihazırda kullanılan Şanlıurfa-Gaziantep karayolu 60 bine yakın araç trafiği yükü taşımaktadır. İleride doğacak maddi hasarlı ve hiç istenmeyen ölümlü kazaları önlemek, esnafımızın ve vatandaşımızın mağduriyetini gidermek amacıyla 2018'de bitmesi planlanan Kuzeybatı Çevre Yolu bir an önce tamamlanmalıdır. Bahse konu yolun Çevik Kuvvet Köprülü Kavşağı ile aynı anda bitirilmesi.